Antakya Belediye Meclisi, Belediye Kanunu'nun 21. maddesine göre gündemi görüşmek için Belediye Meclis Salonu'nda toplandı. Toplantıda meclise sunulan gündem maddeleri şunlardır. 1. 2020 mali yılı kesin hesabının görüşülmesi. 2. Kültür varlıkları katkı payının Hatay Meclis Kültür Sanat Merkezi ve Mutfak Sanatları Merkezi restorasyon yapım işinde kullanılmasının görüşülmesi. 3. Belediyeye ait 31F 3394 plakalı çöp kamyonu aracın devrinin görüşülmesi. 4. Parka isim verilmesi. 5. İmar tadil teklifleri. 6. İmar Komisyon raporu, görüş ve temenniler olarak verilmiştir.